Estaizu billah. Efemen zuyyine lehu su'u amelihi fera'ahu hasene. Bu ayet-i kerime Hazreti Ömer radıyallahu anh üzerine işaret edilir. Öyle ki Hazreti Ömer bir gün Darun Nedve'de karar alınmış. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i kim öldürecek diye. O da buna talip olmuş. Kendince neyin peşinde? En güzelini yaptığının peşinde. Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem öldürürse sanki Mekke ve dünya huzur bulacak. Halbuki çıktığı yol en melanet yol, en kötü yol. Öyle ki yol üzerinde Nuaym'la karşılaşıyor. Nuaym ona nereye gittiğini sorduğunda Nuaym'a Muhammed'i öldüreceğini söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem. Nuaym, sen önce git kendi kız kardeşine bak, eniştene bak, onların hepsi Müslüman olmuş dediğinde birden bir gazapla kız kardeşinin evinin yolunu tutuyor. Tam kız kardeşinin evine gireceği vakit içeriden bir ses geldiğini duyuyor. Kur'an-ı Kerim sesi. İşte o Kur'an-ı Kerim'i biraz dinliyor. Sonrasında hınca hınç kapıya vura vura içeriye giriyor. İçeriye girdiği vakit ne yapıyorsunuz burada, ne ediyorsunuz derken onları bir şekilde hesaptan geçiriyor. Sonra eniştesini dövmeye başlıyor. Ve sonrasında kız kardeşi eniştesini kurtarmak istediği esnada bir tokatta kız kardeşine vuruyor. Kız kardeşinin yüzünden kanlar aktığını gördüğü vakit kız kardeşi ona bizi öldürsen de ne yaparsan et biz yolumuzdan dönmeyeceğiz diye ona çıkışıyor. O anda Hazreti Ömer radıyallahu anh kız kardeşinin yüzündeki o kanı gördüğü vakit içine bir yumuşama geliyor. Ve diyor ki az önce okuduğunuz neydi? Kendisine Kur'an'ın okunduğunun haberi veriliyor. Diyor ki o Kur'an'ı bana da getirin. Ona bir bakayım dediklerinde Hazreti Ömer hayır. La yemessuhu illel mudahharun. O Kur'an'a ancak temiz olanlar dokunabilir. Sen kafirsin, sen cünüpsün, bu halinle Kur'an'ı sana veremeyiz diyerek cevap veriyorlar. Daha sonrasında Hazreti Ömer guslünü alıyor, kelime-i şehadetini getirdikten sonra Kur'an-ı Kerim onun eline veriliyor. Yine Hazreti Ömer radıyallahu anh halifeliği zamanında Eslem radıyallahu anh'la beraber Medine dışına çıkıyor. Ola ki sıkıntılı olan bir insan var mı? Dertli olan bir ev var mı diyerek gözetiyorlar. Uzaklardan ışık yanan bir ev görüyorlar. O eve gidiyorlar, bakıyorlar ki bir yaşlı kadın. Yanında birkaç tane de çocuk var. Tencerenin içinde bir şeyleri kaynatıyor gibi bir şeyler yapıyor. O esnada o neneye soruyorlar. Ne yapıyorsun sen?
İşte ben burada çocukları avutmak için yemek kaynatıyor gibi yapıyorum. Onlar uyusunlar da ben de onlarla beraber uyuyacağım. Niye diyor bu halini diyor Emirül Mümin'ine haber vermiyorsun? Ben niye verecekmişim diyor. Madem ki Emirül Müminin oldu, madem ki bütün Müslümanları kucaklayacağı için Allah'a söz verdi, benim bu halimi gelsin araştırsın bulsun bana yardım etsin diyor. O anda Emirül Müminin birden terlemeye başlıyor. Hemen Beytülmal'a gidiyor. Medine'den bir çuval unu alıyor. O anda kendisine Eslem radıyallahu anh ben yardım edeyim dediğinde hayır diyor, bu görev benim görevim. Yarın Allah'ın huzurunda hesap verecek olan Ömer'dir diyerek un çuvalını kendi sırtına alıyor ve geliyor o un çuvalını o teyzeye, o neneye teslim ediyor. Ve o nenenin duasını alıyor. Ve yine Hazreti Ömer radıyallahu anh Kudüs İslam ordusu tarafından fethedildiği vakit o esnada Hristiyanlar biz ancak anahtarını Emirül Mümin'e veririz diyerek Hazreti Ömer'e haber yolluyorlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh Beytülmal'ın imkanlarıyla Kudüs'e gidecek. Kölesine diyor ki bizim iki tane deve kullanmamız Beytülmal'a zarar vermektir. Bir deve kullanalım diyor. Sırayla nöbetleşe deveye bineriz diyor. Öyle oluyor ki bir Hazreti Ömer biniyor, bir kölesi biniyor. Bir Hazreti Ömer biniyor, bir kölesi biniyor. Kudüs'e yaklaştıkları vakit kölesi Emirül Müminin sen bu halinle beraber yaya, ben devenin üzerinde olmaz. Gel ben sana sıramı veriyorum dediğinde Emirül Müminin ne diyor? Olmaz. Adalet neyse o, hak neyse o. Yürüme sırası bende, binme sırası sende diyerek ona cevap veriyor. Şimdi mümin kardeşim, hepimiz kendi kendimize şu soruyu soralım. Hayatımızda yapmış olduğumuz işler gerçekten güzel işler mi? Yoksa şeytan mı bize bunları güzel gösteriyor? Bunun cevabını alabilmemiz için Kur'an-ı Kerim'e ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerine müracaat etmemiz lazım. Yine Hazreti Ömer'in eline verilmeyen ve sen kirlisin, ancak temiz olanlar Kur'an'ı dokunur o hitabına bizler kendi kendimizi muhatap kabul edelim. Bugün temizliğimizden dolayı Kur'an ellerine verilenlerden miyiz? Yoksa yapmış olduğumuz hatalardan, kusurlardan ve yanlışlardan dolayı Kur'an-ı Kerim ellerinden alınanlardan, raflara konulanlardan mıyız diye bu suali de kendimize soralım.
Ve yine kendimize şu suali soralım. Hayatımızdaki bazı mesuliyetlerimiz var. Almış olduğumuz yüklerimiz var. Bu yükler karşısında ya ben bunu yaparsam makamıma yakışmaz deyip de o işlerin içine girmeyenlerden miyiz? Yoksa mesuliyetimdir, Allah katında ben bunun hesabını vereceğim diyerek her işin içine gerçek manada vazifeye hakkını verenlerden miyiz? Ve yine son olarak şu soruyu soralım. Yaptığımız işlerde adalet tarafında mıyız? Yoksa bu sefer adalet bu tarafta ama onu yaparsam şöyle derler, böyle derler deyip de adaleti elinin tersiyle kenara itenlerden miyiz? Rabbim cümlemize bu sorduğumuz sorulara hakkıyla istediği cevapları verebilecek yaşantıyı lütfeylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.